Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri e, C H P'li gençlerin e, bir çalıştayına katıldı. İstanbul'da e, yapılan çalıştaya. Size videoyu gösteriyorum. C H P Gençlik Kolları'nın hazırladığı bir video bu.
Bilmem mi? Adalet deyince yanında sen vardın.
Bilmem mi? İstanbul Sözleşmesi'nin yanında sen vardın.
Bilmem mi? İşsiz ve umutsuz kalınca yanımda sen vardın.
Bilmem mi? Mülakat mağdurlarının yanında sen vardın. Bilmem mi? Gençlerin yanında hep sen vardın.
Böyle bir video yapmış C H P Gençlik Kolları. E, açıkçası ben komik buldum. Özellikle şu kısmını komik buldum. Hani insanlar böyle parmak kaldırıp izin istiyorlarmış gibi Kılıçdaroğlu'na çıkıp adaletsizlikte yanımızda sen vardın falan gibi böyle naralar atmalarını komik buldum. İktidara yürüyoruz sloganıyla gelen bir partinin gençlerinden çok daha akılcı projeler çıkartmasını bekliyorum ben açıkçası. Yani bu bilmem mi şarkısı biliyorsunuz çok popülist bir şarkı oldu artık. Yani bir dönem her yerde çaldı. İşte Sefo'nun şarkısı gerçekten her yerdeydi. Hani şarkı da güzeldi. Tamam, hepimiz de dinledik. Hani evet beğendik falan ama hani bu Spotify listelerimizde kalsın görüşündeyim ben. E, işin siyaset kısmına girdiğinde açıkçası beni hiç cezbetmedi. Yani gerçekten çalışılmış bu kurgu için. Önden insanlar belirlenmiş, yerlere ayarlanmış falan olmamış. Yani umarım daha bir dahakine daha güzel şeyler yaparlar. C H P linci uzun zamandır yemiyordum. Böylece hayırlı <laughs> olsun diyebiliriz. Ee, yayınımızda ilk C H P lincimizi de inşallah yiyeceğiz. Olmamış yani arkadaşlar. Gerçekten olmamış.